Herkese yeniden merhaba. Bugün yeni bir etkinlikle karşınızdayım tekrardan. Bugün boyama yapacağız sizlerle. Değişik bir boyama olacak. Bir tane streç filme ihtiyacımız var. Ve bir masa, sandalye gibi bir araç olabilir. Bizim böyle Aras'ın küçük bir masası vardı. Onu kullandım. Siz dilerseniz evinizde herhangi bir masa, yemek masası, mutfak masası, herhangi bir sandalye de olabilir. Bunun ayaklarını kullanarak yapabilirsiniz. Bir, biz Aras Talha'nın böyle bir masası vardı. Onu ters çevirerek kullandık. E, streç filmimizin, streç filmimizi masamızın dört bir tarafına kaplayacak şekilde sarıyoruz. Tamam mı çocuklar? Bunu bir annenizin yardımıyla yapabilirsiniz. Hiçbir boşluk kalmayacak şekilde e, sarıyoruz streç filmle birlikte. Umarım kamerada gözükmüştür. Dilerseniz dediğim gibi masanızın, sandalyenizin etrafında bu şekilde sarabilirsiniz. Streç filmimi kopardım ve şu anki e, şeyim hazır, <laughs> platformum. E, kamerayı biraz daha aşağı aldım, daha net görebilin diye. Şimdi boyalarımı almaya gidiyorum. E, bir kaba su doldurdum. Fırçalarım var bu şekilde. Dilerseniz bir tane fırça da olabilir. Sulu boyam var, parmak boyam var. E, isterseniz siz evde herhangi bir boyanızı kullanabilirsiniz. Ee, biz bu etkinliği geçen sene sınıfımda yapmıştık ve e, çok güzel eğlenmiştik, çok güzel vakit geçirmiştik. Aras'a çok küçük yaşta da yaptırmıştım. iki üç yaş çocuğu olanlar da bu etkinliği yaptırabilirler beraber. Ee, değişik renklerle streç filmimizin üzerine boyuyoruz çocuklar. Ee, istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben önce şekillerden başladım. Üçgen, daire, kare çizdim. Ee, siz dilerseniz e, herhangi bir resim yapabilirsiniz. Bulut, güneş, ağaç. Yani ne isterseniz onu yapabilirsiniz. İstersen dışarıdan yapabilirsiniz. İsterseniz içeride <laughs> Aras gibi oturarak yapabilirsiniz. O içeride oturmayı tercih etti. E, farklı renklerle değişik desenler çizebiliriz. Biz bu şekilde e, yaptık. Bir tarafını Aras Talha yapmak istedi. Bir tarafını ben yaptım. Değişik bir çalışma, serbest bir çalışma. Ee, çocukların gerçekten hayal güçlerini ortaya çıkardığı bir çalışma. Ee, bu şekilde biz boyamaya devam ettik. Fırçalarımızı yıkadık, değiştirdik arada sırada. Sulu boyayla yaparsanız bu boyanızı çok sulandırmayın. Çünkü rengi çıkmayabilir. Daha az sulu bir şekilde yaparsanız sulu boyayla da güzel olacaktır elbet. Hmm, evet, biz böyle boyalarımızı açıyoruz. Niye böyle seslendirdim? Çünkü Aras bu etkinlikte bayağı bir konuştu. Ee, o yüzden sesini kısıp kendim seslendirmek istedim. Böyle daha güzel oldu. Ee, şimdi kameramın bakış açısını değiştirdim. Bu taraftan da görün istedim. Ee, ben de diğer tarafa geçtim. Bir tarafı bittiği için diğer tarafa geçtim. Ee, orada boyama devam ettim. Aras da bu taraftan kendisi boyamaya devam etti. Bulutlar çizdi. Yeşil çimler çizdi. Bu şekilde boyamıza devam ettik çocuklar.
Evet. Hem sohbet ediyoruz hem birlikte boyadıklarımız hakkında konuşuyoruz. <laughs> Evet, babamız da bizi merak etti. Kapıdan <laughs> baktı, gitti. Tabii ki buraların seslerini kestim ben. Evet, bu şekilde bütün etrafını, streç filmin çevrelediğimiz etrafını boyadık. <laughs> Bu şekilde göstermeye çalıştım. Umarım görmüşsünüzdür. Biz boyamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.